Evet arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Size çiçeklerimizi gösteriyorum. Ee, her çiçek için arkadaşlar e, bir video içeriği oluşturuyorum. Tabii ki bu ne kadar faydanıza bilmiyorum. Ben bildiklerimi anlatacağım. Şimdi e, binlerce çeşit çiçek var. İsimleri farklı farklı. E, ben buradakiler için video oluşturdum zaten diye yine kanalımda diğerlerini izleyebilirsiniz. Şu anki çekeceğimiz videoda şu çiçeği baz alacağız. Arkadaşlar bu çiçek karanfil dediğimiz çiçek. Ee, biz kabını değiştirdik. Hazır kendi hazır toprağı vardı. Ondan biz değiştirdik. Bu kaba geçirdik. Ee, dikimini bitirdik. Çok da hoş bir çiçek bence, ben beğeniyorum. Şöyle biraz yakında çekeyim. Karanfil çiçeğimizin adı. Arkadaşlar çiçekler bakım isteyen ve ilgi isteyen, alaka isteyen çiçekler, ev çiçekleri. Bu çiçekler tabi yani bunlarla uğraşmak her insan sevmiyor. Bazı kişilerin zamanı olmuyor. Hani zamanı olmayan kişiler için ben kesinlikle önermiyorum çiçeği. Yani neticede bakım istiyor, su istiyor, ilgi istiyor, alaka istiyor, hani güneş görmek istiyor, ee, uğraş isteyen bir şey. E tabi bu istekli olmadığınız sürece yine e, çiçekler boynu bükük kalıyor. Ne bileyim kurumaya yüz tutuyor filan. Yani e, sevgi işi yani kısacası. E, bu karanfil çiçeğimiz, onunla ilgili video oluşturalım dedik. İçerik üretiyoruz netice itibariyle kanalımızda. Yine diğer çiçeklerin e, videolarını da attım. Örnek verelim. Şu çiçeğimiz var. Mesela bu çiçeğimizin adı küpeli. Mesela bu çiçeğimiz var. Adalya. Bu çiçeğimizin adı. E, pardon. E, bu adalya. Bu çiçeğimiz adalyaydı. Şu da adalya arkadaşlar. Bu küpelinin kırmızısı. Bu e, beyazı. Yine bu da küpeli. E, şu çiçeğimizin ismi neydi? Cam güzeli. Bu çiçeğimiz beyazı. Bu cam güzelinin arkadaşlar bir de pembesi var. Ee, tabii renk renk değişiyor. Ee, onlarla ilgili zaten video attık. Bu da karanfil çiçeğimiz. Ee, bu tür içeriklerin devamı için abone olmayı unutmayın. Selametle, Allah'a emanet olun.